Merhaba herkese, ben İş Yatırım Ekonomisti Dağlar Özkan. Para Nereye Gidiyor sunumumuzun yeni bölümüyle karşınızdayım. yirmi sekiz Ekim bir Kasım haftasının verilerini değerlendireceğiz. Yerli ve yabancı yatırımcıların Türkiye'nin varlık sınıflarındaki hareketini, hangi temaların öne çıktığını, dolarizasyonu, rezervleri konuşacağız. Hemen başlayalım. Her hafta ben yabancılarla başlıyorum. Yabancılar hangi varlıklara yatırım yapmış onu inceliyorum. Hisse senedi ve D I P S tarafıyla başlamamız gerekirse son iki haftaya göre daha güçlü bir yabancı giriş görünümü var. Hem hisse senedinde hem tahvilde giriş olmuş. Hissede yüz on milyon dolar kadar çok küçük bir hareket. Muhtemelen geçen cumanın hareketi bir Kasım günü. Tahvilde sekiz yüz altmış milyon dolar kadar bir giriş var. Bu rakamın da çok büyük kısmı kesin alım. Yani ters repo, teminat, ödünç gibi gerekçelerle girişler olmuştu daha çok geçtiğimiz birkaç haftada. Bu sefer kesin alımların, yani gerçekten portföyü için alan yatırımcıların arttığını görüyoruz. Toplamda bir milyar dolar kadar bir hisse senedi ve tahvile yabancı girişi olmuş. Kötü bir rakam değil ama öyle çok etkileyici de değil. Yani Haziran'da, Mayıs'ta gördüğümüz çok güçlü rakamlar yok tahvil tarafında. Hisse senedindeki hareket hala çok küçük. Mütevazi bir giriş diyebiliriz. Biraz tablo daha iyi gitmiş. Ama muhtemelen içinde bulunduğumuz haftanın verilerinde bu kadar net iyi bir tablo olmayabilir yani. Tahvileden bir çıkış görebiliriz. Hisse senedinde tam ne olur hafta bitene kadar kestirmek biraz zor. Ama bir haftalığına nispeten iyi bir veri görmüş olduk. Eurobond tarafındaki yabancı hareketi çıkış yönlü. Çok büyük bir hareket değil ama önceki haftaki ihraç kaynaklı girişten sonra yine ikinci piyasa üzerinden pek bir ilgi olmadığını görüyoruz. Yabancıların aldığı Eurobond'un ya da diğer yabancı para cinsi borçlanma araçlarının Türkiye'nin ihraç ettiği tam hangi kurumlar tarafından ihraç edildiğine baktığımızda, yani genel yönetimin, yani daha çok hazinenin, şirketlerin, bankaların ve finansal aracıların, Eurobondların hepsinde çıkış yönünde hareket olduğunu görüyoruz. Yani genel anlamda yabancı yatırımcının Türkiye'nin Eurobondlarına bir ilgi eksikliği var. Bu da kabaca Ağustos başından beri sürekli gördüğümüz bir trend. Yabancıların özel sektör tahvilinde çok küçük bir satışı var. Yani sıfıra çok yakın hareketler. E, bu tarafta da pek bir ilgi yok son dönemde. Yabancıların hisseye ve tahvile bir miktar döndüğünden bahsettim. Eurobond'da özel sektör tahvilinde pek ilgileri yok. Şimdi yerleşik yatırımcılara geçelim. Her hafta ben yerleşikler tarafına döviz mevduat tarafındaki hareketi inceleyerek başlıyorum. Altın dahil yabancı para cinsi hesaplarda artış azalış ne yönde olmuş? T L mevduatta özellikle K K M hariç vadeli mevduatta nasıl bir hareket var, bunları anlatıyorum. Bu haftada baktığımızda bir milyar dolar kadar bir gerileme var Yerleşik yatırımcıların, yani hane halkı ve gerçek kişilerin döviz tevdiat hesaplarında hem tüzel kişilerin hem de gerçek kişilerin döviz mevduatı azalıyor. İkisinin de yönünün aşağı olması olumlu, döviz tasarruf yapma eğiliminin zayıflamaya devam ettiğini gösteriyor. Yön ikisinin de aynı. Çok büyük bir hareket değil ama zaten bulunduğumuz dönemde çok büyük satışlar, dövizden uzaklaşmanın çok sert adımlarla olmasını beklemeyiz. Döviz ve altın diye ayırdığımızda bu mevduattaki hareket hem döviz mevduatının, yani yabancı paraların, hem de altının düştüğünü görüyoruz. Bu da sevindirici. Yani iki tarafta da böyle bir eğilimin olması. Altın tarafında geçtiğimiz birkaç haftada genellikle bir alım yönlü bir eğilim vardı. Bunun bir kısmı realize edilmiş gibi. Çoğunlukla da gerçek kişilerin yaptığı bir hareket, altındaki hareket. İçinde bulunduğumuz haftada tam ne olacak onu göreceğiz. Yani altın fiyatlarında seçim sonrası bir gerileme var. Amerikan siyasetine ilişkin belirsizlik bir miktar azaldı. Bunun etkisini görürüz. Hani burada yatırımcılar altın düşmüş fiyattan alma eğilimi mi gösterecek yoksa onlar da mı uzaklaşacak? Onu biraz da gelecek haftanın videosunda muhtemelen anlatabileceğim. Özetle döviz mevduatta bir miktar gerileme var. Bu olurken de vadeli T L mevduatın arttığını görüyoruz. Hem de belirgin, kuvvetli bir artış. Yani sadece faiz geliriyle açıklanamayacak bir rakam. Dolayısıyla bu da daha güçlü bir ters dolarizasyon sinyali veriyor bizlere. İşin sonunda bankacılık sistemindeki Türk lirası ve D T H paylarına baktığımızda T L payının yüzde elli beş virgül sekizden yüzde elli altıya hafif yükseldiğini görüyoruz. D T H payı azalmamış. Yerleşik yatırımcılar bir miktar satsa bile toplamdaki pay pek azalmamış. yüzde otuz altı virgül altı seviyesinde yine. Kur korumalı mevduatta bir miktar gerileme var. yüzde yedi virgül altıdan yedi virgül dörde gerilemiş. kırk milyar doların da altına geriledi. otuz dokuz küsur milyar dolar büyüklükte bir kur korumalı mevduat var. Yani burada istikrarlı olarak K K M'den T L'ye bir geçiş var son birkaç haftada. Bu da sevindirici. Çok uzun vadede T L'nin payı nerede? Ona baktığımızda da iki bin on yedinin Kasım ayı gibi bir seviyedeyiz. yüzde elli altı ile. Hani bunun ben yüzde altmışın üstüne çıkmasını beklerim önümüzdeki dönemde politikalarda çok büyük bir değişikliğe gidilmediği durumda. yüzde altmışın üstü biraz daha zor. Çünkü tarihsel olarak altmışın üstünde çok kalıcı olmamış. En azından yakın vadede son on yılda. Ama bunun artması ilave bir kredi notu artışı açısından önemli olacak. Mevduat tarafını iyice inceledik. Bir miktar liralaşma senaryosunu destekleyen veriler var dedik. Ama bazen Eurobond gizli bir dolarizasyon olarak verinin dışında kalabiliyor. Yerleşik yatırımcı bazen Eurobond yatırımını arttırıyor. O tarafı bir akım oluyor. Toplamda döviz cinsi varlık, dövize yönelim çok da farklılaşmamış oluyor. Ve gerçekten bir Kasım haftasının verisinde yarım milyar dolar civarında bir alım var. altı yüz milyon dolara yakın yerleşik yatırımcıların, ki burada çekirdek yatırımcı gruplarından bahsediyorum, bir Eurobond alımı var. Dolayısıyla döviz mevduattaki gerilemenin bir bölümü aslında Eurobond'a giren para gibi düşünülebilir. Tamamen telafi etmiyor. Hala lira payında artış geçerli sistemdeki varlıklarda. Ama bir miktar e, hikayeyi bozuyor. Veriye biraz daha detaylı bakarsak, hani kim almış bu çekirdek yatırımcı gruplarından Eurobond'u diye baktığımızda hep olduğu gibi yatırım fonları başrolde ama şirket ve hane halkı da alım yönünde. Son iki haftada satış yönündeydi iki grupta. Şimdi yeniden alım yönüne geçiyorlar. Çok korkutucu miktarlarda büyük bir dolarizasyonu işaret edecek bir veri değil hane halkının ya da şirketlerin Eurobond alımı. Ama yine de işin böyle de bir tarafı var. Yerlilerde bir Eurobond ilgisi oluşmuş geçen hafta. Döviz cinsi borçlanma aracından bahsettik. Şimdi D I B S tarafına geçelim. Devlet iç borçlanma senetlerinde yerleşiklerin alımları iyice yavaşlamış durumda. Ve son dört haftadır giderek daha az alım yapıyorlar. Rakam da iyice düşük bir seviyeye geldi. Yatırımcı gruplarını incelediğimizde de hane halkının D I B S sattığını görüyoruz. üç haftadır durum bu şekilde hane halkı tarafında. Yatırım fonları ve emeklilik fonları ise D I B S alıyor. Yerleşik yatırımcıların Ö S T tarafındaki hareketine bakalım şimdi de. Büyük bir çıkış var. Yabancılarda da çıkış vardı, yerleşiklerde de çıkış var. Yani bu belki bir miktar bir itfa kaynaklı da olabilir. Ama işin sonunda bu tarafta pek ilgi kuvvetli ve istikrarlı olamıyor gibi son dönemde. İhraç itfa döngüsü dışında yapısal bir Ö S T ilgisi göremiyoruz. Ve son iki haftanın girişlerinin çoğu tersine dönmüş oluyor. Ö S T'deki çıkış hareketinde de yatırım ve emeklilik fonları başrol oynuyor. Hane halkı ilginç bir miktar çok zayıf bir alım yapmış ve son üç haftadır istikrarlı olarak Ö S T alıyor. Yani D I B S'den çıkıyor, Ö S T'ye geçiyor hane halkı. Yatırım fonları ve emeklilik fonları ise daha belirleyici buradaki hareketin yönüne baktığımızda. Mevduattan bahsettik, borçlanma araçlarından bahsettik. Sıra geldi menkul kıymet yatırım fonlarına. Burada yerleşik yatırımcının ilgisine hangi temalara yönelik olmuş, nerede giriş var, nerede çıkış var? Biraz bundan bahsedeceğim. Bu haftanın haberi para piyasası fonlarındaki büyük çıkış. Aslında çok da endişelenmiyorum. Bunun iki sebebi var gibi düşünüyorum. Birincisi mevsimsel, daha doğrusu döngüsel. Her ay içinde gördüğümüz ay sonuna doğru böyle kredi kartı borçlarının kapanma dönemlerinin yoğunlaşması ya da şirketlerin çalışanlarına ücret ödemeleri sonucu bir para piyasası fonları bozuluyor olabilir. Bu gerekçenin önemli olduğunu düşünüyorum. Dolayısıyla o kadar olumsuz değilim. Belki ikinci bir gerekçe daha var. Yerleşik yatırımcılar bu stopaj haberinden sonra biraz uzaklaşmış olabilir. Yani satmak isteyen bir grup oluşmuş olabilir. Biliyorsunuz para piyasası fonlarından alınan stopaj arttırıldı. Mevduatta da keza. Dolayısıyla bu biraz burada bir çözülme yaratmış olabilir. Ama bu çözülmenin de etkisi zamanla azalır yani.
Sonuçta hala pozitif reel faiz veren, aylık enflasyonda daha yüksek getiri sağlayan iyi bir enstrüman. Bunun geçici olmasını beklerim böyle bir etki varsa da. Tabii içinde bulunduğumuz ve verisini bir hafta gecikmeyle inceleyebileceğimiz dönemde, yani Amerikan seçimlerinin olduğu haftada piyasada bazı oynaklıklar sonucu belki para piyasası fonlarına giriş zayıf da kalabilir. Bilmiyorum ama Merkez Bankası rezervlerindeki gerileme belki biraz yerlilerin dövize yönelmiş olabileceğini hissettiriyor. Kesin bir veri yok elimde. E, yeterince de incelemedim ama hani iki hafta üst üste para piyasası fonları zayıf gittikten sonra eski trendine dönebilir. Haftaya daha detaylı konuşuruz. Para piyasası fonu dışındaki temalara baktığımızda altın fonlarında giriş var. Burada aslında gerçek altında satış olduğunu görmüştük ama fon tarafında yine giriş var. Arbitraj gümüş fonlarında da yine alım yönünde yatırımcı hareketi olmuş. Kira sertifikası fonlarında da ve de yabancı hisse fonlarında. Bu yabancı hisse fonlarındaki girişim belki Trump'ın seçilme ihtimaline oynayan yatırımcıdan kaynaklandığı düşünülebilir. Şimdi satış yiyen fon temalarına bakalım. Kısa vadeli borçlanma araçları fonlarında satış var. Hep söylüyorum, bunlar getirisi para piyasası fonlarının hep altında olan fonlar son dönemde. Dolayısıyla buradan satış olması çok mantıklı. Eurobond fonları, dengeli değişken fonlar, teknoloji temasında hisse senedi yatırım yapan fonlar, çoklu varlık fonları, iştirak hisse senedi fonları, daha çok yerli iştirak hisselerine yatırım yapan fonlarda çok uzun süredir çıkış var. Emtia ve BIST yüz dışı hisse fonlarında da benzer şekilde bir satış tablosu görüyorum. Emeklilik yatırım fonlarında tema biraz daha uzun vadeli. Para piyasası fonlarında giriş devam ediyor. Altın teması da güçlü. Zaten bu ikisi son bir iki ayın kazananları emeklilik yatırım fonları arasında en çok paranın girdiği iki alan. Bunun dışında teknoloji, sürdürülebilirlik, iştirak, borçlanma araçları ve hisse senedi tarafında bir satış var. Varlık sınıflarını değerlendirdik. Sıraca rezerv verisinde son gördüklerimi size paylaştığım sayfalar kaldı. Biz Merkez Bankası'nın brüt rezervini böyle çok yüksek frekansla, yani bir gün gecikmeyle sadece izleyebilmek adına analitik bilançodaki brüt dış varlıklar kalemine bakıyoruz. Ve bu kalemde beş milyar dolarlık bir gerileme görüyorum son bir haftada. Yani Donald Trump'ın seçildiği Amerikan seçimlerinden önceki gün, pazartesi gününden bu yana anlamlı bir rezervlerde gerileme var. Tabii hala sene başına göre, bir ay öncesine göre, üç ay öncesine göre yukarıdayız ve rezervlerimiz seviyesi çok kötü değil. Ancak e, brüt rezervde bir gerileme olmuş. Bunun iki sebebi olabilir gibi geliyor. Birincisi yerleşik yatırımcılar. Bulunduğumuz haftada, diğer verilere hep bir hafta gecikmeyle bakıyoruz ama burada rezerv daha güncel ve bulunduğumuz haftada bir dövize yönelim olmuş olabilir. E, Merkez Bankası burada geçici bir şok olduğu için bu seçim haftası burada müdahale edip kuru savunmayı mantıklı görmüş olabilir. Ben de çok endişelenmem Sadece dört yılda olan bir seçimin bulunduğu haftada böyle bir şey yapsalar. Para politikası gevşekken rezerv satmak ayrı bir şey. Sıkı bir para politikası varken tek seferlik bir olayda böyle bir şey yapmak başka bir şey. Yine de tam bunu mu yaptılar bilmiyoruz. Haftaya net bir şekilde öğreneceğiz yerleşiklerin hareketinin ne olduğunu gördükten sonra. Bir başka gerekçe de altın fiyatlarındaki düşüş olabilir. Yani seçim haftası altın fiyatlarının gerilediğini gördük. Amerikan seçimlerinde Trump'ın seçilmesi belki bir jeopolitik tarafta olumlu algılanıp altın fiyatında gerileme ile sonuçlanmış olabilir. Dolayısıyla böyle bir ortamda rezervlerin toplam değeri de düşer altın rezervi de tuttuğumuz için. Bir miktarının buradan kaynaklandığını, bir bölümünün de bence yerleşik döviz alımı olduğunu düşünüyorum. Bu sebeple bir gerileme olmuş. Kalıcı olmaz diye düşünüyorum. Net rezerv olarak aynı veriyi incelediğimizde de gerilemenin biraz daha yüksek olduğunu görüyoruz. yedi buçuk milyar dolar bir gerileme olmuş Kasım başından bu yana. Biraz daha belirgin, sert bir düşüş. Ancak yine de hani hem sene başına göre hem üç ay öncesine göre net rezervler hala bir hayli yüksek. Önümüzdeki dönemde para politikasında çok erken bir gevşeme yapılmazsa yine döviz biriktirmeye devam edebilir Merkez Bankası diye düşünüyorum. Bu haftanın Para Nereye Gidiyor sunumu bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkürler.